Merhaba arkadaşlar, bugün kısa malzemeli slime yapıyoruz. İşte kaşık ve şampuan, şey işte peçete lazım. Sıkıyoruz, sıkıyoruz. Sıkamadım. Karıştırıyoruz. Olmadı. Yine sıkacağım. Iı, çok zor. Sıktım. Birazcık daha sıkayım. <laughs> Kapattım. Birazcık daha kıvamlı olunca bırakıyoruz. İşte birazcık daha karıştıracağım. Şimdi buzdolabına katacağım. Bunu da yerine koyuyorum. Kola yerine Mentos var. Mentos kattım. Bay bay. Kulaklıkla müzik dinliyorum. Bekliyorum. Kolayı gösteriyorum ve içiyorum. Ağzım dondu. Bu yüzden kapattım. Sonra bekliyorum iki saat. Sonra koştum koştum, dolabı açtım. Baktım kıvamını almış. Bakıyorum. Olmuş. Kıvamını da almış ama on beş dakika beklememiz lazım. Iıı.